Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Paper nokta io oynuyoruz ama öncelikle size bir şey söylemek istiyorum. Ben açıklamayı sildim. Açıklamayı sildim çünkü e, bilmiyorum. Siz görmüşsünüzdür zaten açıklamayı. E, orada saat o, e, beş saat sadece beşte video atacaktım. Bir de cumartesi pazarları video atacaktım. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Sanırım cumartesi pazardı. Ama e, atamıyorum çünkü her zaman video atmak istiyorum. Canım öyle istiyor. O yüzden ben de açıklamayı sildim arkadaşlar. Yani öyle diyebilirsiniz. Yorumlarda şey demeyin yani. Neden açıklamayı sildim falan demeyin. <laughs> Kızmayın bana. Normalde açıklama açıklamada yani ben bir işim yok yani açıklamada. O yüzden işte yani bir şeyler diyorum yani siz beni dinlemeyin, oyuna geçelim. Oyun Splix gibi ya, böyle kendi yerini oluşturuyorsun. Sıçtık. Ah, öldürdüm. <laughs> Ben anlatmayacağım. Anlatmayacağım oyunu, zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur. Ee, zaten anlarsınız nasıl bir oyun olduğunu. Bayağı oynayacağım çünkü yirmi dakika falan oynayacağım. Hop, şunu da öldürelim. Yalnız bayağı iyi oynuyorum ben bu oyunu. Siz öyle bakmayın yani bana. Şu an küçük bir alanım var biliyorsunuz. Biliyor, biliyorsunuz ama şimdi birinci olacağım. Şu an iki metreyim. Bak şunu arkadan yiyeceğim. Ah. Neyse. Öldüm ama sinirlenmek yok. Ben oyunlarda kesinlikle ve kesinlikle sinirlenmem. Reklam çıktı. <laughs> Evet arkadaşlar, geri geldim. Reklam çıkmıştı. Siz bakmayın bana videoyu durdurduğuma. Şunu arkadan yiyelim hemen. Ah, kendi şeyimize çarptığımızda da ölüyoruz. O yüzden birazcık korktum orada. Şimdi o mavi yer nerede? Mavi yer şeyin sonu da. Bu haritanın sonu da. Ben mavi yeri çok seviyorum. O yüzden mavi yeri bulmaya çalışacağım. <laughs> Her yerden şey yaptım. Şimdi bunları şöyle şöyle. Yalnız üçüncüyüm. Ve şöyle uzatalım. İkinciyim. Tamamdır. üç altı metre. Şu anda birinci. altı metreye ulaşmamız lazım. Ben de dört metreyim. Bak, birinci şu anda yukarıda. O birinci. Aha, ben birinci oldum. Birinciyi öldürdüler. Kafamda da taş çıkıyor. Oo, bana yetişmeleri imkansız. iki metreler kavga ediyorlar şu anda. <laughs> Oha. Pembeliğe bakın. Pembeli daha... Aa. <laughs> Pembeli öldü sanırım. Yok, ölmedi.
Neyse ben önüme bakayım. Ee, bakayım kaç dakika olmuş video. Ona da bakacağım. E, şu anda bakamıyorum. Kimin yerine alıyorsun ya? Böyle gıcık gıcık dolanıyor ya. Allah'ım. Aman. Aklıma arka bir şey geldi. Şöyle büyüte büyüte bir anda şu alanı içime alacağım. Göreceksiniz. Aha, mavi yeri buldum. Tamam, şimdi oraya gideceğim. Böyle döndüre döndüre. Döndüre döndüre. Döndüre döndüre. sekiz metre olduk. Evet. Mavi yer orada değil mi? Yeah. Mavi yerden direkt böyle yapıp bir anda dokuz metre olabiliyorsun. Aa, şeyi aldık. Oha, ineği de aldık. Ne kadar iyiyim. Arka, arkamdan yiyorlar beni bak. Bu hile açmış mesela. Oradan izlemiş hemen oradan şeyi. İsterseniz ben de yapabilirim. Ah! Allahu Ekber, ölüyordum. O on bir santimle ölmek yok. on bir metreyle ölmek yok. Bir de metre yani. Öyle şey de değil. Bir de beş kilim var. O kadar çok. Ben bir kere otuz, otuz bir şey falan yapmıştım. Ama çok önceden a, a, e, şey de oynuyordu buna. Benim ablam da oynuyordu. Hayır. Üf. Üf ya. Yine reklam çıkacak. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Bir bunu verdi bize. Bir de bunu verdi. Hangisini giysek? Bu en sonda olduğu için bunu giyeceğim. Bizi pro zannetsinler. Ana! Çime bak. Oha, çimdeyim. Ah! Ölüyordum. Kendisi öldü bu. Hemen şöyle yapalım. Gidelim gidelim gidelim. Hayır, gerizekalıyım ben. Ya. <laughs> Yine reklam çıkacak. Açmadı. Çok güzel. Burada mı o mavi yer? Tamamdır. Mavi yere doğru uzattım. Sıkıntı yok o yüzden. Gördüğünüz gibi mavi yer burada. Şuradan küçük bir şey alalım. Bu küçük şu anda benim için. Sadece altı büyüteceğim şu anda. Sadece altı büyüteceğim. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Üstü falan büyütmeyeceğim. Alttan alttan yavaş yavaş. Malım ben sanırım.
Ya yine reklam çıktı ya. Evet arkadaşlar, geri geldim. Hemen yine başlayalım oyunumuza. Şunu hemen şuradan Block diye şuradan alalım. Biliyorum birazcık kötü oynadığımı. <laughs> O yüzden bu el iyi oynamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi şu mor morlu öldü direkt. Neden öldü bilmiyorum. Aha bak, arkamdan alıyor beni. Burada da bir adam var. O da beni alıyor. <laughs> İki kill direkt. Aslında bu oyunda çok da e, yer almasanız daha iyi. Çünkü e, adamlar sizi yiyor ve siz göremiyorsunuz. Çok gıcık bir şey o da. Bak mesela bu arkamdan beni yiyecek, ben göremiyorum. Şu anda göremiyorum. Taklit yapacağım bir anda. Nerede o? Nerede o? Nerede? Gelsene çocuğum. Aha orada. Onu da yol uzatacağım şimdi, yol. Yalnız adımı da koymam gerekiyor benim. Hüso diye. Şunu da hemen öldürelim. <laughs> Öldü direkt. Öldürelim dedim, öldü. Şunu hemen öyle. Şunu da şuradan kapattık mı? Şu yanlardaki boşlukları da kapatalım. Daha çok yerimiz olsun. Hayır. Mavili. Mavili. Oh tamam. <laughs> Ha, mavili de öldü. <laughs> Hayır. Birinciye yaklaşmam gerekiyor. Hayır. Birinci. Birinci yiyin. Aa, birinci oldum. Birinci oldum. Lütfen bana yaklaşma. Lütfen bana yaklaşma. Lütfen. yedi metre olayım. yedi metre olayım. yedi metre. <laughs> Çok çok şeydi şu anda. Çok çekişmeli. Beni geçemez şu an. Şöyle yaptım mı? Beni geçemez. Hayır. Reklam izleyebilir miyim? Reklam izleyeceğim. Bana ne? Ben o zaman ölmem. Hemen. Ya yemin ediyorum bir saattir reklamı bak bekliyorum ya. Yemin ediyorum. Aa, beni öldürme. Neyse. Oyun kastı orada. Benim suçum değil. Gene reklam. Arkadaşlar yorumlara şunu da yazın. Reklam, reklamlı mı oyunlar oynayayım yoksa reklamsız oyunlar mı oynayayım? Ben yani reklamsız oyunlar oynamayı seviyorum nedense. Neyse oyuna geçelim de. <laughs> Hop, o mavi yer, mavi yerden yapmayacağım bu sefer. Direkt etrafımı kapatacağım ama mavi yer bana çok yakın. Şöyle bir şey yapabilir miyim acaba, bir saniye. Deneyeceğim. Sadece deneyeceğim. Ha, kendisi öldü o. Çok güzel. Nerede şu anda benim yerim? Oh. <laughs> Çok güzel, tamam. <laughs> Şimdi şuradan da bir tane alalım ki birinci olalım.
Lütfen bana vurmayın. Birinci oldum. Yeah. Yalnız şu bak izlemiş, tamam mı bu? İzlemiş. Bu izlemiş bak, izlemiş. Kocaman şu anda bak. İzlemiş. İzlemiş bak kocaman. Aa, izlemiş ya. Of. Gıcık oluyorum ben bu çocuklara. Şimdi gel bakayım şuraya. Hop. Kapattım bak burayı, gel. Hadi gel. Gel hadi gel. Bak gel hadi gel. Bak bak açıklık verdim. Aa, öldüm. Neyse. Ölmek de var. Ee, ne diyorum ben? Neyse hemen geliyorum hemen. Evet arkadaşlar geri geldim. Ama ben ama ben bunu almadan hiçbir yere gitmiyorum. Ben bunu almadan hiçbir yere gitmiyorum. on iki metre olmam gerekiyormuş onu almak için. Eh. Tamam. Şimdi hemen on iki metre olmam gerekiyor. Eh. on iki metre dediğimde midem bulanıyor. Çünkü on iki metre yani. on iki yani. Lan! Ben hile kullanacağım. Ben hile kullanacağım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, size bu hileyi gösterip de e, oyun e, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu hileyi göstereceğim. Büyüklüğüne bak. Bak. Bu hile yani kesinlikle. Bir, bir kere de böyle birinci olmayı deneyelim bakalım. Bak bak. Hile ya, bildiğin hile yani bu. Kocaman başlıyorsun. Kocaman kocaman gidiyorsun. Bak mesela bu da hile kullanıyor şu anda. Öldü şimdi. Ama ölmek daha kolay bunda. Nedense. Sen beni ne, nasıl yiyorsun sen? Sen beni nasıl yiyorsun? Bir saniye. Sen beni nasıl yedin şu anda? Bir saniye, arkam yeniliyor mu şu anda? Yenilmiyor, tamam. Hemen mavileyemeden şunu kapatalım. Kaçıncıyım şu anda bilmiyorum. beş metreyim. E, ikinciyim şu anda. Şu an burayı çok çok kalabalık. Şu, acilen şunu öldür. Tamam. Sonra acilen büyük bir yer al. sekiz metre. Oha. Birinciyi mi öldürdüm? Birinciyi mi? Hayır. Birinciyi öldürmemişim. Ha, birinci oldum lan. Ama şu anda aramızda çok az fark var. Çok büyük bir yer alıyor şu anda. Çok büyük bir yer aldı lan. Gerçekten çok büyük bir yer aldı. sekiz metre oldum. on iki metre olduğumda bırakacağım. Çünkü on iki metre olduğumda o fil dişi deneyi geliyor ya. Fil, fil işte fil. Fil dişi deneyini bilmeyen varsa e, böyle bir şey koyuyorsun içine, böyle karıştırıyorlar. Sonra patlıyor. <laughs> Çok güzel oluyor. Neyse. Aha pembe. Eh.
Gerçekten mi ya? Neyse ben hemen geliyorum. Neyse arkadaşlar, bir videomuzda yalnız şunu alacaktım. Şunu alacaktım ama alamadım. <laughs> Neyse, neden öyle güldüm bilmiyorum. Nasıl bir gülüştü o bilmiyorum. <laughs> Neyse. Videomuz videoyu yanlışlıkla durdurdum. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İşte bir videomuzun daha sonuna geldik. Ne yapsak ki? Bir video işte bir videomuzun daha sonuna geldik. <laughs> Bay bay, ben abartıyorum hep böyle.